ABC üçgeninde BAC açısı 30 derece verilmiş, 50 derece var, 75 derece var. BDC açısı ve DBC açısı da 50 derece. Hangisi yanlıştır diye söylemiş. Şimdi zaten burada açılar yeterince olduğu için onları bir görelim. Sonuçta açıkenar bağıntısında ne diyoruz? Aynı üçgenin içinde büyük açının karşısına büyük kenar, küçük açının karşısına küçük kenar gelecek. O zaman farklı üçgenlerde ne yapacağız? Birbirine bağlantılı olarak düşüneceğiz. Bakalım mesela 50, 75, 125. Buraya ne kalır? 55 derece kalır. Sonrasında yine şurası bak böyle 105 derece. Daha sonra 30, 55, 85. O zaman 95 olması için de burada 45 derece var. Bakalım. Mecburen şıkları tek tek kontrol edeceğiz. Çünkü verdiklerine göre düşünmem lazım. Sadece hani sorudan bağımsız bunları kendi içinde yorumlamak istersen ABD üçgeninde en büyük kenarın AB olduğu kesin. BDC üçgeninde en büyük kenarın BC olduğu kesin. Bunları söyleyeyim. Şimdi bakalım. BC büyüktür BD. BDC üçgeninde BC'yi gören 75 derece, BD'yi gören tabii ki bunları bak ben tek tek doğruları göstereyim. Yanlışa en kolay kalsın. DC, BD bakalım kontrol edelim. DC'de ve BD'de. Yine BDC üçgeninden yola çıkarsak DC'nin gördüğü 50 derece, BD'nin gördüğü ise 55 derece. Tabii ki büyük açı daha büyük kenarı görecek. O yüzden bu da doğru. Aynı üçgenin içinde konuşuyoruz. Sonrasında BC ve AB. Ne yapacağım? Bu büyük üçgene bakacağım. BC'yi gören 30 derece, sonra AB'yi gören 55 derece. O zaman hangisi daha büyük olur? Tabii ki AB olur. E şıkkına bakalım. BD ve AD. BD ve AD'de yine ABD üçgenine bakarsan tabii ki BD'yi gören 30 derece, AD'yi gören 45 derece. O zaman AD daha büyük olmalı. AC büyüktür, AC küçüktür AB. Gördüğün gibi bir üçgende 75 derece büyük açı. AC'yi görüyor. AB'de neyi görüyor? 55 dereceyi görüyor. Doğal olarak tabii ki AB daha küçük. Şuna da lütfen dikkat et. Soldaki üçgende en büyük açı 105 derece ve AB'yi görüyor. Nasıl oluyor da bu gidiyor AC'den 75 dereceyi görenden daha küçük oluyor, bir çelişki mi var? Aman ha, öyle bir şey değil zaten. Farklı üçgenlerde farklı açıların karşısına farklı büyüklükte kenarlar gelir. Ama net bilgi, biz aynı üçgende büyük açının karşısına büyük kenar gelir deriz. Doğal olarak tabii ki bu yüzden ABC üçgeninde bakmalıydın. Aldanmayıp hemen burada D şıkkı yanlış demeliydin. Basit bir örnek söyleyeyim mi? Mesela bak şimdi. Bir üçgen düşün, tamam mı? Burası 165 derece olsun.
Sonra başka bir üçgen düşün. Böyle yapayım. Burası da ikizkenar bir üçgen olsun ve 12 derece olsun. Şimdi şu üstteki üçgenin en büyük kenarı alttaki üçgenin bak en küçük kenarı. Çünkü farklı üçgenlerde açı ve kenar bağıntısı yaparken tabii ki açıya göre karşılaştırma yapılmaz. Genel geometri bilgilerine de bakarız. O yüzden de burada 165 derecenin karşısı en büyük olmasına rağmen burada 12 derecenin karşısına denk geldiği için şu üçgenin de en küçük elemanı oldu. Kenar uzunlukları santimetre türünden ardışık tam sayılar olan, çevresi de çift sayı olan üçgenlere ardışık çift tam üçgen denir. Buna göre ardışık çift tam üçgenlerde çevresi en küçük olan üçgenin en küçük iki kenarı toplamı kaçtır? Şimdi bir üçgenimiz A, A artı 1 ve A artı 2 diye söylemiş. İlk önce ne derim? İki kenarın toplamı diğer kenardan büyük olur. Bu sayede ne olacaktır? A 1'den büyük olmalı tabii ki. Tam sayı dediği için o zaman en az 2 veririm. Doğal olarak burası 3 olur. Burası da 4 olur. Hakikaten de 2, 3, 4 diye bir üçgen var. Kosinüs teoremi yapsak şu alfanın da bu arada geniş açı olduğunu görürüz. Çünkü neden dersen 4 artı 9 eksi 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 3 kosinüs 1 bölü 2 demeyeyim pardon. 2 bölü 3 2 çarpı 3 kosinüs alfa eşittir 16 diyelim. Bak 4 9 daha 13. Şurayı yanına alayım. Şöyle. 13'ten eksi 16 eksi 3 geldi. Sağ tarafa attım. 12 kos alfa oldu. Kos alfa eksi 1 bölü 4 oldu. Kos ne zaman negatiftir? İkinci ve üçüncü bölgede. Yani ya 180'den büyük olacak, 270'ten küçük olacak. Öyle bir şey mümkün değil üçgende. Ya da 90 ile 180 arasında olacak. O yüzden bu şekilde de kosinüs teoremi bence bilmelisin. A kare sadece AYT'lik bir mevzu değil aslında. Genel geometri yorumlarına da katkı sağlıyor. Kenarlar ve açılar arasındaki bağlantıyı kurmanı sağlar. O yüzden A kare artı B kare eksi 2AB kos alfa eşittir C kare demek. Bazen böyle açıların genişliğini, darlığını yorumlatır ve böyle güzel soruların da çözümlerine katkı sağlayabilir. Açıkenar bağıntılarını da arada lazım olursa böyle kullanırım. Böylece üçgenimiz 2, 3, 4 üçgeni olunca kenarlar toplamı da tabii ki çevresi 7 geldi C şıkkı. ABC üçgeninde AD iç açıortay, BD 8 santim verilmiş. AB kenarının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç santimdir? Şimdi açıortay kenarlar oranı parçalar oranı dersin de onun harici başka ekstra diyebileceğim bir şey var mı? Kenar oranı parçalar oranı yapabileceğim oran kullanabileceğim bir durum var mı? Peki ben buradan AB'ye nasıl yorum yapacağım?
Direkt açı yorumu yapacağız. Şimdi açı ortay evet. Kenar oranı, parça oranı ya da kenarlara dik indirme ama açı kenar bağıntılarında açı katkısı da sunuyor. Şöyle bir basit yorum getiriyor bana. Beta diyelim. Çünkü başka hiçbir şey yok bak soruda. Var olan her şeyi değerlendireceğim. O da açılar, açı yorumu. İki iç bir dıştan yine kurtarıcımız doğruda açılardan, iki üçgende açılardan biri ne oldu? Alfa artı beta oldu D açısı. O zaman elimdeki tek veri alfa artı beta'nın alfadan büyük olduğu. Genişlik, darlık falan filan hiçbirine doğru düzgün bir şey diyemem. Ama bildiğim tek şey alfa artı beta'yı gören o zaman AB kenarı. Tabii ki alfayı gören BD kenarından daha büyük olacak. O yüzden alacağı en küçük tam sayı değeri 9C şıkkı. ABC üçgeninde BAC 40, ABAC'den büyük. ABC açısının ölçüsünün alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bazen sorularda nasıl ki basit eşitsizliklerde yapıyoruz, burada da yapabiliriz. Eşitmiş gibi düşünüp buna göre tabii ki sonrasında değeri bulmak kolaylaşır. Yani bu da böyle uydurma bir yöntem değil aslında. Tamamen hakikaten eşitlik olsaydı birinin alabileceği en büyük veya diğerinin alabileceği bazen en küçük değere dair fikir verir. Haliyle şöyle düşün. Bu x x olsaydı tabii ki burası ne olacaktı? 70 derece olacaktı bak. Haliyle şunu görüyoruz. A küçükten başlayayım. AC eşit olsa bile AB'ye eşit olsa bile 70 derece oluyor. O zaman tabii ki buradan neyi anlıyorum ben? C açısı diyelim şu açı. Net bilgi 70'ten büyük. O zaman B açısı net bilgi AC AB'den daha küçük olduğu için o zaman eşit olsa bile 70 oluyor. Eşit olmadığına göre 70'ten daha küçük. İşte bu kadar. Bu yorumla işi halletmiş olduk. B 70'ten küçük olduğuna göre alacağı en büyük tam sayı değeri açının 69 derece. Bir ABC üçgeninde BC 9 santim ve 4AB eşittir AC'dir. Buna göre ABC üçgeninin çevresini alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi ABC üçgenini şöyle çizdiğimiz zaman ABX diyelim. AC'ye de 4x diyelim. BC zaten 9. Açı ile ilgili ekstra bir durum var mı? Darlık, genişlik falan filan yok. O zaman sadece neye bakacağız? Mecburen kenar yorumu yapabilirim. Var olan bilgilerle ilerleriz. Bir de bazen bize sorunun içinde bir şey gizler. Orada da ne yaparsın? Tabii ki tartışmasız soruyu verir. Sen oradan yorum çıkartırıp sonra çözüme geçersin. Burada hiç ama özel bir şey yok. Arama. Ne diyeceğiz? İki kenarın toplamı üçüncü kenardan daha büyüktür. Bak bu yorumu yapabilirim. Ama sonuçta bu sonsuza kadar da gidecek hali yok. X buradan 9 bölü 5'ten büyük olur ama diğer taraftan da şu ikisini kullandın diyelim.
O zaman x artı 9 4x'ten büyük olur. 9 büyüktür 3x olur. X 3'ten küçükmüş. Bak böyle derim. Başka bir şey kullanalım hocam. Şu da olmaz mı yani? O da doğru. Bak 4x artı 9 x'ten büyüktür. Bu da olmaz mı? O zaman şöyle bir gariplik oluyor. Evet zaten bir üçgenin bütün kenarları sıfırdan büyük olduğu için doğru da bana bir katkı sunmadı. Fark olarak da düşünebilirsin. Şunu da diyebilirsin bazen. İki kenarın farkı 3x. Üçüncü kenardan küçüktür. Bak bu da doğru ama zaten burada elde etmiştim bir yorum. Ya da başkasını konuşalım. 4x ve 9 hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum ya. O zaman işin içine mutlak değeri sokmam lazım. Tabii ki onda da yine iki tane yorum yapacağım ve yine aynı yere gelecek. Doğal olarak var olan bu iki bilgi bak beni kurtarmış oldu bu soruda. Bu yüzden de x 3 ile 9 bölü 5 arasında olduğuna göre artık çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Kenarlar tam sayı demediği için aman dikkat, ne yapacaksın? Her tarafı 5 ile çarp. Önce kenarlar toplamının 5x artı 9 olduğunu görüp 5 ile bir çarp. Nedir? 15, 5x 9. Şimdi her tarafa 9 ekle. 24, 5x artı 9 ve 18. Gördüğün gibi x tam sayı olup olmadığını bilmediğim için çevrenin net x cinsinden değerini buldum. Haliyle çevrenin alabileceği en büyük değer 24'e en yakın tam sayımız 23 oldu. Sorularda da lütfen dikkat et, tam sayı demiş mi dememiş mi? X'e tam sayı demediyse böyle normal basit eşitsizlik yorumuyla yapmalıydın. Bir üçgenin bir kenarın uzunluğu 7 santim ise çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Temel bilgi açıdan mecburen bağımsız çünkü açı geniş dar falan bir sürü şey diyebiliriz ama bununla ilgili hiçbir bağlantı kurabileceğimiz şey olmadığı için ne derim? Bir kenar 7, diğerlerine A artı B diyelim. Doğal olarak tabii ki her zaman ilk kenarın toplamı ekstra özel bir şey olmadığında nedir? Üçüncü kenardan büyüktür. Bu arada çevresini sorduğu için aslında ve en küçük tam sayı değerini sorduğu için her tarafa 7 ekle. Bu zaten ne? Çevre. Ç diyelim. Her iki tarafa 7 eklediğim için çevre ne oldu? 14'ten büyük oldu. Ekstra bir durum var mı? Hayır. Çevrenin alabileceği en küçük tam sayı değeri tabii ki 15 olur. Ama şunu da belirteyim ya işte hocam A eksi B de 7'den küçük değil mi? Bunun bana çevreye dair bir katkısı yok. Doğru bilgi ama ne söyleyeceğim? Hangisi büyük bilmiyoruz. Doğal olarak bazen de sorunun sadece bu açıkenar bağıntılarında senden istediğini kontrol et ki durduk yere başka yerlere de girip kafanı karıştırma. ABC üçgeninde ABC 35, ACB 69, ABC üçgeni ED boyunca ok yönünde katlandığında B noktası A noktasına gelmektedir. Tabii ki katlamalarda aynı doğru üzerine geliyorsa açı değişmeyeceği için E noktasının 90 derece, doğal olarak 90 aynı zamanda 2'ye böldüğü için ikizkenar üçgen olduğuna dikkat edelim. Şöyle BD ile AD birbirine eşit olur.
35 35 2 iç bir dıştan 70, 70 69 139 olduğu için şuraya da 41 dereceyi bir yazalım. AC, sonra ED, onları bir renkle de görelim. Neleri istiyoruz? AC'yi yorumlamanı, sonra ED'yi yorumlamanı, bir de BD'yi yorumlamanı istiyorum. Tamam, bunları şimdi birlikte yorumlayalım. Nasıl düşüneceğiz? Bir kere en azından şunu söyleyebiliriz. Şu üçgende dik üçgen olduğu için hipotenüs en büyük kenardır. Doğal olarak tabii ki en basit BD net bilgi ED'den daha büyük. Bu tamam. Gelelim şimdi burada AC kıyaslamasına. AC içinde hemen şunu gör. BD zaten neye eşit? Buradaki AD'ye eşit, doğru mu? AD kaç dereceyi görüyor? 69 dereceyi. AC kaç dereceyi görüyor? 70 dereceyi. O zaman AC tabii ki ne oldu? BD'den de büyük oldu. E şıkkı geldi. Çeşitkenar bir ABC üçgeninde BC kenarına ait kenar ortayın uzunluğu 9 santim, yüksekliğin uzunluğu 5 santimdir. Buna göre BAC açısının açıortayının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çeşitkenar bir üçgen diye özellikle söylemiş. Yani ne olur olmaz eşitlikleri falan da dikkate alalım, ona göre çıkarsa onları eleriz. A, B, C üçgeni. BC kenarına ait bir kenar ortayı çizdik. Kenarı böyle iki parçaya ayırıyor. 9 diyelim. Sonra aynı üçgenin açıortayı. Yüksekliğini de yine şöyle bir çizelim. Neye dikkat ediyoruz? Bir üçgende aynı açıdan çıkan tabii ki yükseklik açıortaydan daha küçük. En büyük de kenar ortaydır. Bunlar hani genelde kenar ortayı V ile, işte açıortayı N ile, yüksekliği de H ile temsil ediyoruz ama bu illa böyle olmak zorunda değil. İstersen sen X, Y, Z de sorun değil. Haliyle ne olacak tabii ki? Yükseklikle açıortay ve kenarortay böyle dizildiği zaman alacağı değerler 5 ile 9 arasında olacak. Burada baktığımızda şıklarda bir tek hangisi uyuyor tabii ki? E şıkkı 7. Burada tabii bu kuralı biliyoruz ve gerçekten de kullanışlı ama biz şimdi şunu konuşalım. İkizkenar üçgende zaten açıortay, yükseklik ve kenarortay aynı tabana indiği zaman uzunlukları eşit oluyor mu? Biz çeşitkenar bir üçgende neden açıortay, yükseklik en küçük, sonra açıortay ortanca, orta sırada daha doğrusu, en büyük de kenarortay diyoruz. Bunu bir konuşalım. Böylece hani artık bir seferlik görürsen kural biliyorsunuz zaten ama ispatını görünce bunun özelinde biraz için rahatlayabilir. Şimdi mecburen şunu düşünüyoruz. Bir kenar diğerinden daha büyük. Orası kesin değil mi? Çeşit kenar üçgen olduğuna göre. O varsayımla başla ki soruyu yap. Dediğim gibi ikizkenar üçgen olsa bunu konuşmamızın anlamı yok. Zaten tabana inendik. Aynı.
Şimdi açıortay ve kenarortayla. O yüzden şunu yapacağım. 1. Buradaki x kenarımız y kenarımızdan daha küçük olsun. O zaman açıortay, kenarortay yükseklik sıralamasına bakalım. Diki indirdim böyle. Hemen şu şekilde. Eğer bu üçgen ikizkenar bir üçgen olsaydı x y'ye eşit olurdu. Doğal olarak burası böyle buraya eşit olurdu ama öyle bir şey yok. Tabii ki buradaki AB parçası BC'den daha küçük. Doğru mu? Sonrasında şuna lütfen dikkat et. Eğer bir ikizkenarlık kendim oluşturursam şöyle bir D noktasında burası alfa, burası alfa, şuraya da örnek veriyorum beta yazdım. Hakikaten artık burada şunu görüyorum. Şu açının iç açıortayı nedir? Daha doğrusu iç açıortayı nasıl böler açıyı? Alfa artı beta bölü 2, alfa artı beta bölü 2 diye böler. Yani alfadan daha büyük bir açı. O zaman ne oldu? Alfadan daha büyük olunca bu açının açıortayı gördüğün gibi AN diyelim. Yüksekliğin neresinde kaldı? Sağında kaldı. Şimdi gelelim kenar ortayda gerçekten açıortaydan daha mı büyük? Yani bu kesin doğru mu? Evet, bu da şöyle doğru olacak. Şimdi biz x, y sıralamasında x'in y'den küçük olduğunu gördük. Kaldırıyorum şu ikizkenar mevzusunu. Sonra hatta yüksekliği de kaldırayım şimdilik. Bir dikkat et. Doğal olarak tabii ki açıortay kuralı gereği AN de NC'den küçüktür. Doğru mu? Evet. O zaman bu kenarı ikiye bölmek için doğal olarak tabii ki AP kenar ortayı da ne oldu? Açıortayın sağında kaldı. Haliyle artık yüksekliği geri çizdiğimde burası 90 derece. Şöyle alfa dersem 90 artı alfa oldu. Gördüğün gibi kenar ortayda geniş açıyı gördüğü için AN açıortayından daha büyük oldu. İşte olay budur. Bu yüzden çeşit kenar bir üçgende aynı kenara inen yükseklik en küçük, açıortay bundan daha büyük, kenar ortay da en büyük olacak. Mevzu bu. Bir sefer yapalım. Bu mevzuyu artık kapatalım. Ezbere bundan sonra hemen yapıştırıp geçelim. ABD ve DBC üçgenlerinde DAB 90 dereceden büyük, AB 6, DB de BC'ye dik verilmiş. DC kenarının alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Sadece şu bilgi yeterli olacak. Geniş açılı bir üçgende en büyük kenarımız nedir? Geniş açının karşısını gören. Doğal olarak tartışmasız ne kadar büyük bilmiyorum ama x 6'dan büyük. Bir dik üçgende de hipotenüs en büyük kenardır. O zaman da buradan neyi biliyorum? DC'nin de yani y'nin de x'ten büyük olduğunu biliyorum. Haliyle x tam sayı demediği için y de neyden büyüktür? 6'dan büyük. Alacağı en küçük tam sayı değeri 7'dir. Örnek veriyorum, bu 6.1 olsa bu 7 olsa olmaz mı? Ekstra başka bir bilgi yok çünkü soruda.
Şekilde yanlarında uzunlukları verilmiş sarı, kırmızı, mavi, siyah, yeşil ve kahverengi çubuklar gösterilmiştir. Kalınlıkları önemsiz bu çubukların herhangi üçü seçilip çubukların ucuca konması ile üçgen elde edilecektir. Hangi üçlüler ile üçgen elde edilemez? Tabi verdiklerine bakalım, yoksa hani şunda zaten elde edemem değil mi? Sarı, kırmızı ve mavi ile. Çünkü direkt ne olacak? 1, 2, 3 ilk kenarın toplamı 3. kenar eşit olur. Üçgen oluşturmaz. Verdikleri şu görüntüden yola çıkarak hareket edelim. Kırmızı, mavi, siyah. Kırmızı, mavi ve siyah. 2, 3, 4 aslında daha önce de göstermiştim, yine söyleyeyim şöyle. 2, 3, 4 buradaki alfanın geniş açı olduğu böyle bir üçgenimizdir. Hatta kosinüs alfa hesapladık bile başka bir soruda. Hangi soruydu bir hatırlayalım. Bir göstereyim. Buradaki şu sorumuz bak. İkinci soru. Burada da göstermiştim. Evet, öyle bir üçgen çizilebiliyor cidden. İlk kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük. Sonra kosinüs teoreminde alfa 90 dereceden büyük geliyor. Geniş açı geliyor ve uygun bir görüntü oluşuyor. Burada problem yok. Oluşturabiliriz. Hatta dediğim gibi 3 eksi 2 4'ten küçük mesela. 4 eksi 3 2'den küçük. Yani bozmuyor da şeyi. İlk kenarın farkı diğer kenardan küçüktüre de aykırı bir durum yok. Kırmızı, siyah ve yeşil. Kırmızı, siyah ve yeşil. 2, 4, 5. Bunda da bir mahsur yok. 2, 4, 5. İlk kenarın toplamı üçüncü kenardan daha büyük. İlk kenarın farkı üçüncü kenardan daha küçük. Klasik en düz, ekstra özelliği olmayan üçgende açıkenar bağıntılarımıza uyuyor. Mavi, siyah, yeşile geldiğimiz zaman mavi 3, siyah 4, bu da 5. 3, 4, 5 üçgeni zaten en meşhur üçgenlerimizden bir tanesi. Dik üçgen, hipotenüs 5, diğerleri de dik kenarlarımız. Sarı, siyah, yeşile bakalım. Sarı 1, siyah 4 ve yeşil tabii ki ne bozuyor burada? İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük olmalı, eşit olamaz. Haliyle burada D şıkkı net bilgi olmayacak. Siyah, yeşil, kahverengi 4, 5, 6 üçgeninde yapabilirim. Çünkü ilk kenarın toplamı üçüncüden küçük. İlk kenarın farkı, iki kenarın toplamı pardon üçüncüden büyük. İlk kenarın farkı yine üçüncüden küçük. 6 eksi 5 4'ten küçük. 6 artı 5 4'ten büyük. 4 artı 5 9'dan büyük. 5 eksi 4 6'dan küçük. Hepsinde bak sağlıyor. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Cevabımız da D şıkkı oldu. 7, 8 ve 9 birim uzunluktaki uzunluklar verilmiş. AB, AC ve BC şeklinde. Kontrol edelim bakalım. Farklı kenarlara ait. HA, HC, HB. Hemen bakalım. Bir üçgenin kenarı büyüdükçe yardımcı elemanları küçülüyor. Bunu en basit şöyle görebilirsin bak. Çok geniş açılı bir üçgen al.
En büyük kenarın yüksekliğine bak. Bir de daha küçük kenarın şöyle yüksekliğine bak. Tabii ki HK'dan daha küçük değil mi? Abartılı bir görüntü. Kafan karıştığında hemen düşünmene yardımcı olur. Farklı kenarlarda kenar büyükse yardımcı elemanın daha küçük. O zaman burada HA, HC, HB. A kontrol edelim. A en büyük. Sonra B, sonra C. O zaman ne olacak? HA en küçük. HB ortanca, HC en küçük olmalı. Bu sıralama uymuyor, gitti. Yine tek tek yanlışları göstereyim ki için rahat etsin. Doğru cevabı en son gelelim. N, A, N, C, N, B. Ne dedik? Demin söylediğim gibi. Büyük kenar doğal olarak küçük yardımcı eleman. Bu da bu yüzden gitti. Nasıl olmalıydı? N, A en küçük, sonra NB, sonra NC olmalıydı. Sonrasında bu aynı mantıkla yine bu da gitti. Artık D şıkkına baktığımız zaman yine aynı mantıkla VA en küçük olmalı. Sonra yine VB ve sonra yine VC. Bu da bu yüzden gitti. E şıkkına bakarsak tam da dediğim olay. En büyük uzunluğa sahip olan kenarın yardımcı elemanı en küçük, diğerleri de bu sırada devam ediyor. E şıkkı.